Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zorlu 90 saniye. Süper güçle öne geçip rakip bu golü adeta rakibine hediye etti. Çift gol geliyor. Yerden gol arıyor. Kalesinde devleş. Top kaybı, topu 90'a astı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Oyuncu küçük kale kullandı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top buzlandı. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, top filelerde. O kadar kolay değil dedi. Ceza sahasına doğru çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Yok böyle bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Tehlikeli ataklara maç şimdi 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirci? Gol! Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar. Kafa vuruşu geldi. Golü üstten arıyor. Maçta örümcek ağlarını temizledi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Topu havada tuttu. Güzel şut. Müthiş karşıladı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler son saniyelerde çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Süper bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Yok böyle bir gol. Amacı bayıltıp da gol atmakmış. Yerden yuvarladı. Harika bir maç çıkarıyor. Vurdu ve gol. Havadan vuruş. O nasıl bir şut? Son 10 saniye. Güzel bir kafa vuruşu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçta son 5 saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ağları deldi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. İyi vurdu. Süper bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Top ağlarda ve gol. Şanssız direkten sekiyor. Fark açıldı. Kafayla attı. Gol. Çekişme had safhada. TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Oradan golü var. Mükemmel bir gol. Yerden gol arıyor. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Golü üstten arıyor. Artık kalan son 45 saniye. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top ağlarla buluştu. Kapanmayacak bir fark yok. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Ağları deldi. Topu sürüp gol arayacak. Rakibini bayıltmaya çalıştı. Gol, gol, gol! Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafasıyla topu bu kez kafayla gol geldi. Havadan vurdu. Top dağlara taşlara gitti. İşte bu kadar. Topu sürerek ilerliyor. Vurdu ve gol! Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.
Seç harekete geç.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Süper gücünü erken ilk gol geldi. Buz kale süper gücü kullanıldı. Buz top kullanıldı. İyi vurdu. Golü engelledi. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Maç 1-1. Büyük top. Şansını üst taraftan deniyor. İki oyuncunun da refleksleri gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direkten döndü. Şansını kafayla denedi. Gol geldi, gol geldi. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Anlaşılan gol, gol, top filelerde. Kafa vuruşu geldi. İyi vurursa gol olur. Bu gole şapka çıkar. Alttan gol amaçlıyor. Allah'ım gol! Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. 45 saniyeyi doldurduk. Allah ne verdiyse savunuyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Top direği yaladı. Oradan golü var. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye ekstra zaman. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir işte gol! İşte gol! Maçta son düzlüğe girildi. Yerden yuvarladı. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Süper güçler hala var. Yerden gol peşinde. Vakit geçiriyor. Gol! Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta son 10 saniye. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin akıl dolu bir vuruş. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Kendi kalesine attı. Yerden bir şut.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.